Ana vatanı Asya olan limon günümüzde Güney Amerika, Güney Asya ve ülkemizin Ege ve Akdeniz kıyılarında yaygın olarak üretilir. Toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde toplayıp sofralarımıza gelen ve eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan limonun olumlu etkileri saymakla bitmeyeceği gibi yapılan araştırmalarda her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Gün içerisinde çok az bir miktar bile tüketilse vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu meyve birçok hastalığa çare olmaktadır. Düzenli limon tüketiminin faydaları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Gün içerisinde yarım limon tüketiminin faydaları neler? Limonda bulunan hesperidin bileşiği damar koruyucu etkiler gösterir. Kabuk kısmında bulunan polifenol ve flavonoidler damarlardaki plak oluşumunu önleyerek iltihaplar ile mücadele eder. Özellikle LDL kolesterol oluşum riskini azaltır. İçerisindeki potasyum kalp hastalıkları ve dolaşım bozukluklarını önleyici etkiler gösterir. Aynı zamanda limon çok az bir miktar bile tüketilse antioksidan ve iltihaplanma karşıtı etkileriyle tüm sindirim yolunu toksin ve bakterilerden temizler. İçerisindeki alisin bileşikleri sindirim sistemindeki tüm patojen, mikroorganizma ve parazitlere karşı öldürücü özelliklere sahiptir. Limonun ana bileşenlerinden biri olan pektin çözünür bir liftir. Bu lif bağırsaktaki faydalı bakterileri besler ve sayılarını arttırır. Bu da tüm sindirim faaliyetlerini iyileştirir ve bağırsak dokusunun korunması için oldukça önemli sorumluluklar alır. Limon suyunda bulunan asitler gıdalardaki yararlı maddelerin daha kaliteli bir şekilde vücuda alınmasına yardımcı olur. Sindirim sistemindeki hidrolik asit üretimini destekleyerek şişkinlik gibi sindirim problemlerinin oluşum riskini düşürür. Ayrıca kandaki oksijen miktarının dengelenmesinde önemli sorumluluklar alır. Limon karaciğer için doğal bir uyarıcıdır. Limon suyu içmek karaciğeri temizlemek için harika bir yoldur. Organizmanın kendine zararlı olan toksinlerden arındırılmasında etkilidir. Böylece karaciğeri destekler ve yıpranmasını önler. Bununla birlikte limonun bulundurduğu pektin kan şekerinin dengelenmesine de yardımcı olur ve şeker dengesizliklerine karşı koruma sağlar. Limonun kabuğunun hemen alt kısmında bulunan kuarsetin maddesi glikoz seviyelerinin düzenlenmesi için oldukça önemlidir. Özellikle fosfor ile işbirliği yaparak bağırsaktaki şeker emilimini azaltır. Kan şekeri dengesizliklerine sahip olan bireylerde karbonhidratlardan alınan şeker parçacıkları vücutta bulunan protein maddelerine bağlanarak onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem sağlık dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Limon içerisinde bulundurduğu bileşenler sayesinde vücuttaki glikasyon oluşum sürecini azaltır. Kan şekerini istenen seviyelerde tutar. Bu da nöropati ve nefropati gibi komplikasyonların önlenmesinde etkilidir. Ayrıca limonun içerisindeki nitrik asit vücutta bulunan yağ dokusunun enerji metabolizmasında kullanılmasında etkilidir. Toksin atıcı yetenekleriyle kas ve deri dokusu arasında bulunan fazla ödemin dışarıya atılmasını sağlayarak uzun dönemde vücudun çok daha fit bir hale gelmesine yardımcı olur. Daha sağlıklı bir kemik yapısı için yarım limon. Limonun alkali olmasının yanında içerdiği C vitamini, magnezyum ve potasyum sayesinde kemik sağlığı için oldukça önemlidir. Askorbik asit olarak da bilinen C vitamini kemikleri ve kıkırdakları koruyan kolajen üretimi için gereklidir. Ayrıca limon hem hem de kronik ağrıları azaltır. Kemik ve eklem dokusunun korunması için çalışan besin maddelerini içerisinde bulundurduğu için darbeye bağlı kemik ve kas zedelenmeleri dahil olmak üzere birçok fizyolojik probleme iyi gelir. Üstelik içerdiği kalsiyum ve fosfor kemik sağlığı açısından çok önemlidir. Bunun yanında diğer minerallerin vücut tarafından kaliteli bir şekilde emilmesine yardımcı olan magnezyum limonun içerisinde bol miktarlarda bulunur. Potasyum ve magnezyum metabolik asitleri nötralize ederek kemik sağlığını destekler. Bu faaliyetler kemik ve eklem dokusunun desteklenmesinin yanında kas dokusu için de oldukça önemlidir. Potasyum hücrelerin doğru şekilde çalışmasına yardımcı olan bir mineral. Sinirlerin ve kasların yeterince çalışması için gerekli olan potasyum vücutta az miktarlarda bulunursa kas kasılmaları zayıflayarak çabuk yorulma ve kas ağrıları gibi yan etkiler oluşabilir. Bu neden ile gün içerisinde bir bardak suya yarım limon sıkıp içmek tüm fizyolojik sağlığımızı uzun dönemde geliştirecektir. Hastalıklara karşı limon. Limon yüksek oranda C vitamini içerir. Doğal besinlerden C vitamini almak bağışıklık sistemimiz için hayati bir rol oynar. Bu vitamin beyaz kan hücresi üretimini uyarır. Bir çeyrek limon kişinin günlük C vitamini ihtiyacının %15'ini karşılayabilmektedir ve bunu çok az bir kalori oranında sağlar. Ayrıca bulundurduğu hesperidin merkezi sinir sistemi hastalıklarına karşı doğal bir tedavi oluşturur. Limon bağışıklık sistemini güçlendiren antiviral ve antibakteriyel özelliklere sahip olan doğal bir antioksidandır. Bu özellikleri soğuk algınlığı ve gripten korunmak için mükemmel tedaviler gösterir. Özellikle boğaz ağrısı ve öksürüğün tedavisinde oldukça etkilidir. Limon suyunu bal ile karıştırarak içmek öksürük, boğaz ağrısı ve boğazdaki hırıltının hafiflemesi için oldukça önemli faydalar sağlar ve solunum yollarını rahatlatarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Bulundurduğu C vitamini ve su içeriği ile yüksek ateşteki su kaybının neden olduğu dehidrasyon oluşumunu engelleyerek hastalık dönemlerinde bizim yanımızda olur. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için limon beyinde belirli fonksiyonları engelleyen nörotoksinler oluşabilmektedir. Antioksidan içeriği yüksek olan limon vücut içerisindeki zararlı toksinlere bağlanarak onları dışarıya atar. Bu da beyin ve sinir sistemini rahatlatıcı bir etki gösterir. Özellikle beyin sisi ve odaklanamama gibi problemlerin ortadan kaldırılması için çalışır. Çünkü beyinde Epinefrin, serotonin ve dopamin gibi hormonların üretimini engelleyen homosisteini etkisiz hale getirir. Bulundurduğu vitamin türevleri sinirlerin verimliliğini artıran, beynin kaliteli bir şekilde çalışması için oldukça önemli olan miyelinin üretimini kolaylaştırır. Bu sayede odaklanma ve konsantrasyon kalitesini yükselterek sinir sistemini sakinleştirir. Stres ve kaygı durumlarında tüketilen bir bardak limonlu su içerisindeki C vitamini ve potasyum sayesinde kortizol hormonunun salınımını yavaşlatarak depresyon, kaygı ve stresin yok edilmesinde önemli sorumluluklar alır. Bu yetenekleri sayesinde uzun dönemde tüm zihinsel fonksiyonlarımızı geliştirmektedir. Kansere karşı limon. Limonun antioksidan özellikleri serbest radikallerle mücadele eder ve vücudun savunma sistemini uyarır. Kabuğunun hemen alt kısmında bulunan kuarsetin bileşiği tümör küçültücü etkisiyle kanserli hücrelerin yayılımını engeller. Bu bileşik bir yandan kanserojen maddelerin aktivitasyonunu azaltırken bir yandan da eliminasyonunu hızlandırır. Aynı zamanda içerisindeki pektin ile kolon kanseri oluşumuna karşı güçlü bir duvar oluşturur. Yüksek miktarda ve düzenli C vitamini tüketimi hücresel stresin önlenmesine de yardımcı olur. C vitamininin mükemmel bir kaynağı olan limon, kansere neden olan serbest radikalleri vücut içerisinde arar, bulur ve nötralize eder. Bu faydaları nedeniyle uzun dönemde kanser oluşum riskini azaltır. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için limon, C vitamini doğal olarak meyvelerden alındığında UV ışınları ve kirlilikten kaynaklanan cilt hasarları ile mücadele eder. Vücuda girdiği anda detoks görevi görür ve cildi ölü deriden arındırarak nefes almasına yardımcı olur. Antibakteriyel özelliklerinden dolayı limon, akne ve siyah noktaları yok eder, gözenekleri sıkılaştırır, kırışıklıkları azaltır, genel cilt dokusunu iyileştirir. C vitamini cildin destek sistemi olan kolajen oluşumunda hayati bir rol oynamaktadır. Bununla birlikte antibakteriyel ve antiviral etkisiyle tam bir kepek düşmanıdır. Saç derisinin dezenfekte olmasını sağlayarak deri tıkanıklıklarını önler ve saçların çok daha sağlıklı bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Bulundurduğu potasyum, kalsiyum ve C vitamini saçların nem dengesini koruyarak koparak dökülmelerin önüne geçer. Saçların yapısal anlamda güçlenmesi için çok önemli faaliyetlerde bulunur. Uzun dönemde her bir saç telini güçlendirir. Öte yandan kronik hastalıklarla savaşmak için vücudun alkali dengesinin korunması çok önemlidir. Limon asit içermesine rağmen tüketildiğinde vücudun alkali olmasına yardımcı olur. Toplam sağlığımız için asit ve alkali dengesinin sağlanması önemlidir. Alkali besinler arasında zencefil, avokado, greyfurt, ıspanak, enginar ve limon gibi besinler bulunur. Asit ve alkali dengesini sağlamak için günlük beslenmenize bu besinleri eklemelisiniz. Aynı zamanda demir eksikliği ülkemizde görülen yaygın bir problemdir. Demir bakımından zengin gıdalar ile C vitamini içeriği yüksek gıdaları eşleştirmek vücudun demiri kullanma yeteneğini artırır.
Demir vücutta oksijen iletiminden kırmızı kan hücresi yapımına kadar birçok aktiviteden sorumludur. Limonun C vitamini bakımından güçlü olması demir emilimini arttırır ve vücuttaki tüm doku ve organların gelişimini destekler. Ayrıca hücrelerde bulunan demirin hücrelerden ayrılıp tekrar dolaşıma katılması için faydalı olan ferroportin adı verilen bir protein limonun bulundurduğu bileşikler ile vücut dokusunda artar. Bu da uzun dönemde kansızlık problemlerinin riskini azaltır. Peki bu kadar faydalı olan bir besinin herhangi bir yan etkisi var mı? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde bulunduran limon belirli kişiler için yan etkiler oluşturabilmektedir. Öncelikle limon bazı insanlarda alerjik reaksiyonlara sebep olur. Bu yan etkilerinin en başında baş ağrısı gelir. Bu neden ile düzenli olarak limon tüketmeden önce alerjinizin olup olmadığına emin olun. Ayrıca genellikle mide yanması ve mide bulantısına yol açan reflü asitli yiyeceklerin tüketimiyle tetiklenir. Bu neden ile ilerlemiş mide asidi problemleri olan kişiler limon tüketmeden önce ılımlı olmalıdır. Aynı zamanda toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde bulunduran limon ve diğer turunçgiller günümüzde alternatif tıpta ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girme potansiyelleri bulunur. Bu neden ile düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise C vitamini içeriği yüksek olan turunçgilleri tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki limon ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar özellikle bağışıklık sistemimizin güçsüz olduğu dönemlerde yemeklere, salatalara, çaylara ve sulara limon eklemenin vücut yapımız için inanılmaz faydalı olduğunu belirtmektedir. Bu faydaları için ideal kullanımı ise çeşitli tüketim alanlarında günde 1 ila yarım limondur. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza limonu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.